Merhabalar dostlar, arkadaşlar 5 Mart 2025 2025 12 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Bu Perşembe günü yayınlanan bülten arkadaşlar. Bir de Cuma günü yayınlanan, Perşembeyi gözden kaçırmışız. En azından hatırlatalım. Şimdi suç duyurusu, idare para cezası ile diğer yaptırım tedbirler başlığı altında diğer yaptırım tedbir ve işlem yasakları olarak karşımıza çıkıyor. Bakın arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bununla ilgili biraz bilgi buldum. Anladığım kadarıyla Mehmet Emre Cihangir ile ilgili borsadaki eğer aynı adamsa borsa ile ilgili arkadaşlar geçmişte biraz var. Hangi hisselerde neler yapmış hemen okuyalım. Smart Güneş Enerjisi Teknoloji Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ, yani bildiğimiz Smart Tech piyasasında ne diyor? SPK kanunun işte fiilin işlendiğine dair makul şüphe bulunması. Onun dışında baktığımız zaman yatırımcıların hak ve yararlarının korunmasını teminen başka ne demişler arkadaşlar? Yapay piyasaya oluşuma yönelik işlemlerin engellenmesi amacıyla aynı zamanda bilgi suistimali ve piyasa dolancılığı inceleminde uygulanacak tedbirler tebliğinin ilgili maddeleri gereğince aşağıda tabloda bildiğine yer verilen kişi hakkında 6 Mart 2025 tarihi işlemlerden başlamak üzere 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir. Kimmiş? Mehmet Cihangir. Hangi hisseyle ilgili arkadaşlar? SMRTG. Peki şöyle basitçe bir araştırma yaptığımda arkadaşlar bu en net olan olduğu için bu siteyi gösterdim. Belki doğru belki yanlış ama bir sürü var. Onu da söyleyelim. Yani boş değil. Mehmet Emre Cihangir ve borsa ismini yazdığınız zaman bir sürü çıkıyor. SPK 5 yılda Mehmet Emre Cihangir'e 12.6 milyon. Bakın arkadaşlar 5 yılda. Yani arkadaş anladığımız kadarıyla işini habire devam ediyor. Özenle, itinayla. Bunun dışında arkadaşlar Cihangir'e daha önce de farklı hisselerdeki işlem nedeniyle ceza kesildiği ortaya çıktı. Bu Deniz Gayrimenkul hisselerinin yaptığı bir işlerden dolayı arkadaşlar benim anladığım kadarıyla bir Deniz Gayrimenkul cebimizde bulunsun. Bunun dışında arkadaşlar kaçta kesilmişler? 8 milyon 142 milyonluk bir ceza yemiş. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Kristal Kola internet sitesinin verdiği bilgiye göre Kristal Kola'da, Alyağ'da, SNGYO'da arkadaşlar benzer işlemleri yapmış gözüküyor. Burada da 816 bin liralık bir ceza yapmış, yemiş arkadaşlar. Tarihini göremedim ama böyle bir durum söz konusu. Bunun dışında arkadaşlar 2021'de de toplam 2 milyon 630 bin liralık bir ceza yemiş bununla ilgili. Peki 3 ayda 3 cezayı da yargıya taşımış ama sonuç nedir ne değildir arkadaşlar? Anladığım kadarıyla herhalde bir açık var ki 2021'den beri herhangi bir şey hani adamı uslandırmamış diyelim en azından gördüğümüz kadarıyla. Bunun dışında arkadaşlar başka var mı hisselerden? Başka da benim kadarıyla gördüğüm yok arkadaşlar. 5 yılda bayağı bir işlem yapmaya devam ediyor anladığım kadarıyla. Hani artık kanunun bir açığından mı faydalanıyor yoksa denetimlerin veya işte bir şeylerden bir eksiklik var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani SPK bile anladığımız kadarıyla uğraşmaktan bıkmış gibi gözüküyor. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.